Merhabalar. Bugün her zaman çok heyecanlı ve mutluyum ama bugün ayrıca çok heyecanlı ve mutluyum. Öyle bir kişiyle karşılaştık ki, öyle bir kader bizi buluşturdu ki Mirenay Hanım anlatırken durun durun röportajı saklayın, durun durun şeklinde heyecanımı dizginlemeye çalışıyorum. İnanıyorum ki efsane bir röportaj olacak. Kendisine çok teşekkür ediyorum kabul ettiği için.
Ben teşekkür ediyorum bu davet sunduğunuz için.
Ben giriş yapayım hemen. Mirenay Hanım kendisi de aktarır zaten. Ya da siz mi anlatsanız?
Hiç problem değil. <laughs> Nasıl başlamak isterseniz.
Tamam. Kendinizden söz edin o zaman. Dikkatle dinleyin lütfen.
Herkese selamlıyorum öncelikle. İnci Hanım'a çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Böyle bir davete beni eşlik ettiği için.
Ne demek?
Ben Arife Mirenay Gülhan, yenidoğan yoğun bakım hemşiresiyim. Aynı zamanda 24 hafta 630 gram doğan bir ileri derece bir prematüreyim.
24 hafta 630 gram.
<laughs>
Kendisi şu anda 24 yaşında. Buyurun.
24 yıl öncesinde diyelim ve bu sayılarla da gerçekten bağlantılı olduğunu düşünüyorum hayatın, hayat hikayelerinin.
Evet. Evet.
Prematürelik bence zirve. Ben öyle anlamda hani anlamlandırırım ve bebeklerime, ailelerime de bunu her zaman dile getiririm. Bu zirvede olmak evet tek başınalıktır, korkudur, endişedir her zaman ama onun başarısı hiçbir yerde yoktur. Yani o zirveye çıktığınız an evet ben buradayım ve iyi ki buradayım dersiniz. Prematürelik tam anlamıyla bu bence de.
Bir mucize değil mi? Hayat bir mucize aslında.
Kesinlikle.
Şimdi Mirenay Hanım'a soracak çok şey var. Önce güzel adınızdan da bahsetmek istiyorum. Mirenay ne demek, bize açıklar mısınız?
Miray ilk anlamına gelir.
Evet.
Aynı Farsça'da olumsuz eki kattığı için son ay.
Evet.
Annemin verdiği bir isim aslında. Arife de onun ismi. Böylelikle hem onun ismini hem de kendi ismimi yaşatmak için hayatta tutunmuşum derim hep. <laughs>
Şimdi çok tüylerim diken diken oluyor bu soruyu sorarken. Sizin anneniz siz dünyaya geldikten sonra vefat etti ve siz hiç tanımadınız galiba.
Evet. Ne yazık ki.
Mirenay Hanım 24 yıl önce prematüre doğuyor. Annesinin vefatından sonra hayata tutunuyor ve anneannesi büyütüyor.
Evet.
Dolayısıyla ben bunu duyduğumda gerçekten çok etkilendim. Yani bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Yani annelik nedir hiçbir zaman bilmedim. Hani bu duyguyu yaşayamadım ama bebeğini kucağına teslim ettiğim her annenin gözlerinde bundan bir parça buldum anneme dair. Her bir ses tonunda, her bir endişede, korkuda ya da mutlulukta. Bütün anneler aslında annemi anımsattı, tamamladı benim için.
Ay Mirenay Hanım.
Yani kavuşamadım anneme belki ama her bebek annesine kavuşsun diye bu yola başvurdum. Bundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Dediğim gibi her bebeği annesine teslim an ben kendi anneme teslim oluyormuş, ona kavuşuyormuş gibi hissediyorum.
Helal olsun size. Allah ne diyeyim, ne muradınız varsa versin ve gerçekten Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Annesine kavuşamamış bir prematüre bebekten bahsediyoruz ve büyüdüğünde kendini, yaşamını prematüre bebeklere adayan bir hemşireden bahsediyoruz. Mirenay
Bu şekilde.
Vallahi çok özel bir insansınız gerçekten, yani hikayeniz beni benden aldı. Can gibi 24 haftalık doğmuş olması, 630 gram doğmuş olması ve hayatını prematüre bebeklerin yaşama tutunması için adamış olması.
Teşekkür ederim.
Az önce videoya başlamadan önce dedim ki Mirenay Hanım sizin yani böyle çok daha ünlenmeniz lazım, haberlere çıkmanız lazım ve var değil mi? Belki onu da buradan duyurmak ister sizi hani takip etmek isterlerse.
Evet. Geçmişte Geçmişte var olan bir haberimiz var. Gazete haberi ve televizyon haberi. Hatta doğduğum hastanenin dergilerinde hala yer alır. Hastanenin içerisinde yer alır resimlerimiz. Bu şekilde herkese umut olsun dilerim.
Umut olsun.
Umutlarını kaybetmemesini dilerim ailelerimizin.
Gerçekten, gerçekten, gerçekten. Hangi hastanede doğmuştunuz?
İsviçre Hastanesi, Özel İsviçre Hastanesi geçmiş adıyla Koşuyolu tarafında kalıyor.
İsviçre Hastanesi. Şeyde galiba, Koşu tarafı, tamam.
Evet.
Bir de sanki özel İsviçre Hastanesi bayağıdır diye geçiyor.
Şu anda Bayındır Hastaneleri yönetiyor.
Pekala. Yoğun bakıma geri dönecek olursak, demin çok beni etkileyen bir şey söylediniz. Dediniz ki her teslim ettiğim, her gözüne baktığım annede anneliği, annemi görüyorum dediniz.
Evet.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bunu söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Yoğun bakımda bebeklerini bekleyen anneler, bana çok önce geliyor bu. Tabii iyi günde var, kötü günde var ve şöyle tepkiler alabiliyorum bazen.
Mutlaka.
İnci Hanım falanca hemşire böyle dedi, böyle oldu, şöyle oldu. Ama ben pencerenin bir de bu tarafından bakılmak istiyorum. O falanca hemşirenin hayatını, ne kadar zorluklar içerisinde çalıştığını, az önce ondan bahsetmenizi lütfen istiyorum. Hep benim paylaştığım bir karikatür var. Boş mide, dolu mesane, yorgun ayaklar, yıkamaktan şey olan, hastalanan eller. Bu anlamda yoğun bakımdan bize küçük bir kesit anneler bilsin diye ne kadar aç susuz bir şekilde o bebekleri yaşama tutundurduğunuzdan söz eder misiniz?
Ya dediğim gibi yeni doğan kapısı bir kale kapısı olarak görülüyor ve içeride ne olup bittiğini aileler gerçekten çok merak ediyorlar.
Bravo.
O kapı kapandığından hani bir endişe, bir korku, bir tedirginlik tüm ailelerde oluyor.
Aynen.
Ki doğal, ben bunu doğal karşılıyorum çünkü göz bebeklerini bizlere emanet ediyorlar. Ama şunları bilsin isterim ailelerimiz. Hani onların göz bebekleri bizim de göz bebeklerimiz, bizim de inci tanelerimiz. Ben her bebeği bir inci tanesi olarak ele alırım ve küvezlerini istiridye kabuğu olarak düşünürüm.
Wow.
Hani bizler onlar için oradayız. Hani tüm hepimizin almış olduğu eğitimler, toplanma amacımız ekip olarak onlara can olabilmek, onları hayatta tutabilmek. Aslında tek nedenimiz budur orada olmamızdaki. Ve bu neden dışına hiçbir zaman çıkılmaz. Hani orada yani tıp nasıl diyeyim size?
Belirsizlik yönetimidir aslında.
Kesinlikle hani ilk zarar verme koşuluyla başlarsınız, cümlesiyle başlarsınız ve hani ona en zor zarar verecek kişi biziz ve ondan sonra aileleridir.
Tabii.
Hani buna emin olabilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Çocuklarınız ya da bebekleriniz emin ellerde, buna da emin olabilirsiniz.
Valla içim titriyor siz anlatırken. Ben hep şunu söylüyorum. Yani evet tabii hekimlerimiz çok kıymetli ama 7/24 hemşirenin emeğine bakıyor o bebekler.
Evet, tamamen.
Onu ben hep söylerim. Yani bebeğin babası hekimse hemşire de annesi kesinlikle.
<laughs> Annesi.
Emeklerinize sağlık. Her zaman duacıyım gerçekten. Geçenlerde bayramda böyle ben çalışmayı seven bir kişiyim. Çalışırken hep şey düşündüm. Hani İnci sen çalışmayı seviyorsun hadi bir yana ama çalışmak zorunda olan hemşirelerimiz var, sağlık görevlilerimiz var. O kadar bayram seyran demeden, o kadar büyük fedakarlıklarla çalışıyorsunuz ki bu tecrübeleriniz, bu deneyimlerinizi annelere paylaşıyor olmanız çok kıymetli bence.
Kesinlikle.
Dediği gibi o kapılar, kapalı kapılar ardında gerçekten çok büyük fedakarlıklar var. Böyle aklınıza gelen bir anekdot var mı sizin ya da arkadaşınızın başına gelen yoğun bakımda yaşadığınız bir uykusuz günün sabahı? Bazı hemşirelerimiz şey derler, İnci Hanım işte sabaha çıkmaz dediğimiz bir bebeğimiz o gece birden yön değiştirebiliyor. Bu gibi mucize hikayeleriniz eminim çok vardır.
Oluyor çok fazla. <laughs> Yani şu anda sayısızca. Yani dediğim gibi
En ağırlardan biri aklınıza geliyor mu?
en ağırlardan Covid döneminde bir bebeğim vardı. İzolasyon odasını takip ediyorduk kendisini.
Evet.
Artık hani literatüre geçecekti. Çok ağır Covid geçiren bir bebeğimiz. Türk değildi aynı zamanda ve sabahları zor ediyorduk. Sürekli resüsitasyon uygulamak zorunda kalıyoruz ve bu günlerce sürüyor, tekrarlıyor ve herkesten yeniden canlandırma diyelim.
Resüsitasyon nedir? Hemen canlandırma, evet.
Yani bu hepimizi tedirgin ediyor. Sekel kalacak mı? Hani hayatta kalacak evet ama sekelleri ne olacak? Ne doğrultuda olacak? Bunlar bizim en korkulu rüyamızdır.
Annelerin de en büyük korkulu rüyaları.
Kesinlikle. Çünkü resüsitasyonda 10-20 saniye çok basit bir şey gibi gelebilir ama o 10-20 saniye uzayan bir resüsitasyon işlemi onun hayatına mal olabiliyor. Bunlar hani dediğim gibi yeni doğan yoğun bakımda saniyeler, saatler, günler kadar önemli ve kıymetli bizler için.
Hı hı. Kıymetli.
Bu derecede hızlı ve pratik olmak zorundayız. Ailemiz yoktur aslında bizim. Ben hep böyle derim. Yeni doğancıların aileleri olmaz.
Ay, ay, çok doğru.
Telefonlarımız her zaman kalbimizin üzerindedir.
Evet. Evet.
Bildirim sesleri açıktır. Ufak bir bildirimde, telefon çağrısında direkt hastanede olmak zorundayız. Yani bu gecenin 4'ü olabilir, sabahın 5'i olabilir. Hiç fark etmez. Hani bayram seyran yoktur bizde. Gece gündüz kavramı hiç yoktur.
Yoktur.
Yani hayatımızı bebeklere adadık. Hani ben böyle derim. Yeni doğan ekibi gerçekten budur. Ve yeni doğancı olmak bir ayrıcalıktır diyorum. Bu şekilde.
Gözlerim dolarak izliyorum, dinliyorum sizi.
<laughs>
Gerçekten çok özel bir şey. Ben hep şunu söylüyorum, tabii Allah'ın takdiri ama bence yeni doğan hemşireleri yukarıya bizlere göre bir kademe daha yakınlar. Ölümle kalım arasındaki o ince çizgiye hep tanıklık ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Elleriniz bir böyle pamuk kadar o küçücük 500 gramlık bebeklere damar yolları açıyorsunuz ve onu yaşayacağına dair umudunuzu hep diri tutuyorsunuz. O kadar zor bir şey ki yani insanın böyle, çünkü olumsuz şeyler de yaşıyorsunuz, kaybettiğiniz bebekleriniz de var.
Oluyor.
Ben buna da çok denk geliyorum.
Evet.
Çok iyi giden bir bebek, arkanızı dönüyorsunuz.
Yani yeni doğanda şöyle bir tabir kullanırım her zaman, hep derim. Bir dakikaları bir dakikalarını tutmaz. Hani bu tabir tam anlamıyla prematüreler içindir.
Bir dakika. Değil
Çünkü hani arkanızı döndüğünüz an alarm öter monitörlerde ve hani tam tersi bir durum yaşanır ya da çok kötüyken bir anda bakarsınız çok güzel ilerler. O yüzden arkadaşlarımızla nöbetten çıksak bile iletişim halindeyiz. Durumu nasıl oldu? Çünkü artık kendi çocuğunuz yerine de koyuyorsunuz onu.
Durumu nasıl oldu?
Evlat o sizin için. Onu evlat o sizin için.
Kıyamam.
Nasıl oldu? Nasıl gidiyor? Nasıl ilerliyor? Tedavileri nasıl? Yani evde olsanız dahi aklınız hep hastanede.
Aklınız değil mi?
Kalbiniz orada atıyorlarla birlikte.
Orada. Ya anneler duyuyor musunuz? Ne kadar kıymetli. Yani bunu ben de hep söylüyorum. Çünkü annelere bazen şimdi uzakta dediğiniz gibi o surların arkasında, kapalı kapılar arkasında. Dün iyiydi, bugün ne oldu? Neden enfeksiyon geçirdi? Ellerini mi yıkamadı hemşire? Bu gibi sorular geliyor. O yüzden bu bilgilerin, yani hemşirelik dünyasına dair bu bilgileri çok kıymet veriyorum. Ben daha önce de bir iki hemşireyle canlı yayın yapmıştım ama Mirenay Hanım'ın bu hikayesi, kendisinin prematüre doğması, bu konuyu bu kadar kalbine, içine, ne diyeyim, içselleştirmesi çok kıymetli. Anlattıklarınız gerçekten takdire şayan. Tekrar tekrar Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Peki yoğun bakımda böyle anneler, iyi ellere emanetsiniz. Tabii burada hemen şunu da vurgu yapmak gerekiyor. Hayat her zaman toz pembe değil. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Tabii ki meslekte sizin kadar, şimdi diyecek ki anneler işte Mirenay Hanım öyle ama bizim hemşiremiz böyleydi. Yani bu tabii insan tabiatı. Yani iyisi var, kötüsü var, eğrisi var, doğrusu var.
Kesinlikle.
Yani doğada hiçbir şey birbirinin aynısı değil. O yüzden inşallah hep bir dua vardır. Allah iyi insanlara denk getirsin, iyi insanlara denk getirsin. Ama siz bence nacizane hep bunun için bütün amacım bu. Hep iyiye odaklanmaya çalışın, şükre odaklanmaya çalışın. Göreceksiniz minnet daha iyisini getirecek, şükretmek daha iyisini getirecek. Olduğu kadar olmadığı kadar bir yerden sonra da yazgının, Allah'ın takdirinin önüne geçilemiyor. Yani ol deyince oluyor, değil mi?
Öyle ne yazık ki.
Siz buna çok daha iyi tanıklık etmişsinizdir.
Kesinlikle. Evet.
Bir şeyler söylemek ister misiniz bununla ilgili?
Gerçekten öyle.
Yani bir bebekle ilgili mesela şöyleydi, işte evre şu kadar kanaması vardı. Eminim çok hikaye vardır ama aklı, evet.
Yani <laughs> şu anda o kadar çok var ki hepsi aklımın ucunda. Hangisini dile getirsem hepsi çünkü çok özel benim için. Unutulmaz birer hikaye. Hatta şey derim, bakımından sorumlu olduğum her bebek yüreğime ektiğim bir çiçektir benim. Hepsinin rengi, kokusu, türü çok farklıdır.
Bakımından sorumlu olduğum her bebek yüreğime ektirdiğim bir çiçektir dedi.
Gerçekten öyleler. Hani hiçbir zaman onlar taburcu olduktan sonra bizim aklımızdan silinmiyorlar. Yani onlar hep kalbimizde yer ediniyor ve o çiçekler büyümeye devam ediyor. Ufak bir fotoğraf karesiyle ya da bir ziyaretle gerçekten kendi çocuğumuza tekrardan kavuşuyormuş gibi hissediyoruz.
Şimdi onu soracaktım. Hii, ay, geliyorlar mı?
Bizim için çok kıymetli.
Sıklıkla oluyor mu yoksa az mı geliyorlar?
Evet. Ya geliyorlar çok büyük müteşekkirlerini sunmak adına. O bebekler böyle minik minik yürüyüp gelen şu gözümüzün önünde geliyor. Hani o mücadeleyi sen kazandın ve şu an karşımdasın. Bu birlikte başardık biz onu.
Of, of, ne büyük bir mutluluk değil mi?
Ailenle birlikte başardık. Ekip işi dediğim gibi.
Yeni doğan. Hani aileleri de bir arada tutmak ve aileleri de bu duruma dahil etmek mühim olan.
Etmek lazım tabii.
Buna çok inanıyorum ve güveniyorum. Ailelerin de gerçekten. Özellikle annelerime hep şunu söylerim. Süt sağarken endişeyle süt sağmayın. Yani umutla sağın ki gerçekten o süt bir süre sonra besin kaynağı olmaktan çıkıp artık şifa olmaya başlıyor ona.
Bravo, bravo. Aynen. Çünkü canlı hücreler var içinde.
Hissediyorlar kesinlikle ve genellikle rastlarım annelerimiz süt sağma poşetlerinin üzerine bir kalpler, bir notlar yazarlar.
Tabii. Bravo.
Bunları da emin olun onları okuyoruz <laughs> bebeklerinize.
Helal.
Ben şahsen üzerinde rastladığım, süt ısıttıktan sonra rastladığım bir cümleyi tekrar ederim. Hani unutmamak adına. Elimde kadehle giderim yoğun bakıma. Tam besleyeceğim sırada annesinin cümlelerini söylerim. Bak annen sana bugün bunu söyledi, bu mesajı iletti.
Oy, helal olsun.
Benim için çok kıymetli bir şey. Onun için de kıymetli bir şey ve gerçekten hissederler bunları.
Çok, çok.
Hani annelere de onu söylüyorum. Süt sağarken bile onu güzel sözcükler kullanabilirsiniz. Ona gittiğine emin olun.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yazıları da çoğaltabilirsiniz. Biz her zaman onları okuyoruz onları çünkü.
Kesinlikle. Sevgiyle süt sağın, duayla süt sağın. Çünkü o sütün içerisinde gözyaşı var, kalp ağrısı var.
Kesinlikle.
Ben bunu çok iyi biliyorum. Ama Mirenay Hanım'ın söylediğini ben de çok ailelerime tavsiye ediyorum. O mesajları bugün işte ne bileyim kilo al, bugün şifa olsun, bugün bağırsakların çalışsın, bugün beyin kanamanı atlat. Değil mi? Bu niyetler çok önemli.
Mesajlar çok önemli.
Hayat aslında bir niyet. Baştan sona bir niyet. Neye niyet ederseniz.
Ya da ailelerimiz hani süt çok az geliyor örneğin. Hani süt sağmak strese bağlı olarak korkular, endişeler tabii ki de azaltan faktörler arasındadır ama hani o minik bir damla süt geliyor ya götürmesem olur mu? Ben o minik damlayı şu küçük parmağımı alıp ağzına veririm bebeklerin. Hani gerçekten o yalansın, o alsın, emsin onu.
Bravo.
Yani onda bile çok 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 büyük bir fayda var.
Bravo.
Hani bizim kullandığımız ilaçların yanı sıra anne sütü bir kalkandır yeni doğanlara. Hani buna inanırım her zaman. Çok kıymetli. Hani o yüzden bir damla daha olsa getirin. Çünkü bebeklere gerçekten onu verdiğimize emin olabilirsiniz yoğun bakımlarda.
Ne dedi duydunuz değil mi?
Kıymetli bizler için.
İlaç tedavisi kadar anne sütü, ben de bunu söylüyorum. Sevgiyle sağlanan anne sütü çok kıymetli.
Evet.
Bir damlası. Lütfen sütün azına çoğuna odaklanmayın. Çünkü bebek zaten küçücük. 20 cc almış, 10 cc almış. Hepsi bir altın değerinde. Sizden bebeğinize giden bir dua, bir şifa değerinde. Ne olur sütünüze odaklanın ve pozitif bir şekilde odaklanın. Buraya gelmişken hemen kısa bir giriş çıkış yapmak istiyorum. Şimdi bana çok yazıyorlar. Beyin kanaması geçirdi, eyvah ne olacak, sekel kalacak mı? Şimdi hep ailelere söylediğim şey bir, tıbbi konulara odaklanmayın. Belki siz de bu konuda bir mesaj daha vermek istersiniz.
Kesinlikle.
Çünkü benim hekim olan, kulak burun boğaz hekimi olan, hemşire olan pek çok danışanım var. Siz eğer bebeğinizin bakımını, yani oradaki NICU'daki yoğun bakımdaki doktor siz değilseniz, oradaki damar yolunu, oradaki ilacı, o tedaviyi siz üstlenen bir kişi değilseniz, bilseniz de bilmeseniz de hiçbir şey fark etmiyor. Yani iyi olacağına inanmanız gerekiyor. Bir sürü mucize hikayesi var. Ben hep ailelere şunu söylüyorum. Hayatta umut da var, karamsarlık da var. Siz hangisini seçer, hangisine tutunursanız büyük olasılıkla o tecelli edecektir. Korkulara çok fazla odaklanmamaya çalışın. Siz bu konuyla ilgili bir ilavede bulunmak ister misiniz?
Yani şunu söylemek isterim. Yeni doğancı olup yeni doğanla bebeğini teslim eden çok hemşire arkadaşım oldu.
Onlar bildikleri için daha tedirginler aslında. Hani ben de bunu her zaman söylüyorum. İleride bir çocuğum olursa beni NICU'da yatarsa ben daha tedirgin olurum şimdiki ailelerimize göre.
Çünkü çok şey biliyorsunuz.
Çok şey bilmek aslında bazen çok kötü bir şey.
Evet, evet.
O yüzden dediğiniz gibi hani sağlık alanına yönelmekten ziyade bebeğinize nasıl temas edebilirsiniz, nasıl ona şifa olabilirsiniz?
Aynen. Bravo. Bravo.
Hani o sevgi yolunu aramak ve bulmak, hani bu yolda ilerlemek sizin için mühim olan.
Aramak. Çok, çok, çok.
Çünkü o bilgileri öğreneceksiniz ilerleyen zamanda taburculuk sırasında bizler size bunların eğitimini zaten detaylı olarak gün ve gün veriyor olacağız ve bundan emin olduktan sonra zaten sizleri taburcu ediyoruz. Hani bu doğrultuda o sevgi yolunu sevgiyle, umutla yürüyün diyorum. Hani bebeklerimize bu yolda ilerleyin diyorum.
Helal olsun Mirenay Hanım. Siz konuşurken sanki benim yüreğim konuşuyor. Hep annelere söylediğim, anneliğinize odaklanın.